Onu yine gördüm. Penceresinden yayılan ışığın çimenlik üzerinde meydana getirdiği aydınlığı görüyorum. Ben bu satırları okurken o da uyumuyor. Ve beni düşünüyor belki. Değişmemiş, kendi söylüyor bunu. Ben de hissediyorum. Aşkı beni reddetsin diye ona önceden karar verdiğim gibi görünmeyi başarabilecek miyim? Ah, içimde yüreğim erirken ilgisiz, soğuk görünmeyi becerdiğim o müthiş konuşma. Şimdiye dek kaçmakla yetinmiştim. İnsan kendini sürükleyeni isteyerek izlediği vakit bağını hissetmez. Ama direnmeye, uzaklaşarak yürümeye başladığı vakit çok acı çeker. Ama ben duamı açıkça söyleyemiyorsam da yüreğimin sayıklayan dileğini sen daha az mı bileceksin? Evet, insansal sevincin üstünde ve her türlü acının ötesinde ışık saçan bu sevinci seziyorum. Benim erişemediğim bu kayanın bir adı olduğunu çok iyi biliyorum. Mutluluk. Anlıyorum ki bütün yaşamım mutlulukla sonuçlanmak için değilse bile boşuna harcanmıştır. Hikayem sonuna yaklaşıyor. Çünkü kendi yaşamımın anlatısını ne yapacağım? Yeni bir gök altında mutluluğu yeniden elde etmek için giriştiğim denemeleri burada neden anlatayım? Kimi zaman sanki hala sadece onu aşmaya çabalıyormuşum gibi birden amacımı unutarak o kadar çok çalışıyor. Heyhat. Hatta ondan erdemimin kalıbını meydana getirmemiş miydim? Kendimi ondan uzaklaştırmak için erdemime bile karşı çıkmak gerekiyordu. Ve o zaman en saçma sefahate dalıyor, tüm irademi yok ettiğimi sanacak kadar kendimi salıyordum. Gel gelelim, başıboş bırakılan düşüncenin anıların eğimine doğru yuvarlanıyordu her zaman. İşte o vakit saatlerce, günlerce kendimi toparlayamıyordum. Sonra müthiş bir sıçrayış beni aşırı uyuşukluğumdan tekrar söküp çıkartıyordu. Yeni atılımlar yapıyordum. Eskiden mutluluğumun kurduğu şeyleri yıkması, aşkımı, inancımı yok etmesi için kafamı yoruyordum. Acı çekiyordum. Bu kaos içinde çalışmamın ne değeri olabilirdi? Eskiden aşkın olduğu gibi şimdi de umutsuzluk, düşüncelerimin biricik ülkesi oluyor gibi geliyordu bana. Üzüntümün sunmadığı hiçbir düşünceyi tanımıyordum. Bugün bu işten nefret ediyor ve değerimi yitirdiğimi hissediyorum. Bunun nedeni aşk mı diye kuşkulanıyorum. Hayır, aşktan kuşkulanmış olmak.